Şimdi hepiniz az çok markalarla neden birebir bir şekilde çalışılması gerektiğini, en azından markadan ürün alamıyorsak bile muhakkak markadan izin alıp markanın yönlendirdiği yerden almamız gerekiyor. Burada tabii ki şöyle bir şey de var arkadaşlar. Burada birçok insan aklına şu gelebilir. Bana daha önce bu sorular sorulmuştu. Biz markaya mail atalım, markadan izin alalım ama ürünleri markadan almayalım. Bu mümkün mü? Bu mümkün değil arkadaşlar. Veya bunun haricinde arkadaşlar şu da mümkün değil. Ürünleri markadan aldınız diyelim. Daha sonrasında artık işte 300 tanesini markadan alıyorsanız daha sonrasında 150 tanesini de hadi ben gideyim toptancıdan alayım, birazcık oradan birazcık da buradan diye bir şey yok arkadaşlar. Markalarla çalışmaya başladığınız zaman markaların da arkadaşlar aynı zamanda her zaman ürünleri oradan tedarik etmeniz gerekiyor. Şimdi bunun haricinde arkadaşlar birçok insanın aklında markalarla peki biz nasıl anlaşabiliriz? Bu markalarla anlaşma süresi nasıl yapılıyor? Şimdi arkadaşlar markalarla eğer ki anlaşmak istiyorsak ilk etapta bazı gereksinimlere sahip olmamız gerekiyor. Bu gereksinimlerin en başında gelen unsur da arkadaşlar bu işi hangi ülkede yapmak istiyorsanız o ülkede arkadaşlar bir şirket kurmak gerekiyor. Yani siz bu işi Almanya Amazon'da da yapabilirsiniz. Daha sonrasında arkadaşlar aynı şekilde eğer Amerika'da yapmak istiyorsanız Amerika'da bir şirket kurmanız gerekiyor. Bu iş Türkiye'deki şirketinizle yürütebileceğiniz maalesef ki bir iş değil. Bundan dolayı arkadaşlar eğer ki en temel olarak markaların Amazon'da yetkili satıcısı olmak istiyorsanız Amerika'da bir şirket kurmanız gerekiyor. Peki Amerika'da şirket kurmak tek başına yeterli bir unsur mu? Hayır arkadaşlar, Amerika'da şirket kurmak tek başına yeterli bir unsur değildir. Amerika'da şirket kurduktan sonra ikinci en önemli olan noktalardan bir tanesi de tabii ki de arkadaşlar cebimizde bir sermayenin olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Amerika'da şirketin bir kere gerekiyor. Kesinlikle Amerika'da bir şirket kurmanız gerekiyor maalesef ki. Yani ben hiç kimseye burada bireysel bir şekilde bu iş mümkünse ben hadi size gidin Amerika'da şirket kurun diye zaten bir tavsiye vermem. Yani ben yaklaşık arkadaşlar 1,5 senedir markalarla birlikte çalışıyorum. Daha ben bu zamana kadar bir tane bile bireysel çalışabilecek bir marka görmedim. Bundan dolayı Amerika'da şirket kurmak kesinlikle bence gerekiyor. Ha, tabii ki burada da arkadaşlar Amerika'da şirket kurmak birçok insanın gözünde büyüyebilir. Amerika'da şirket Vergi yükümlülükleri olabilir, nasıl şirket kurulacağı olabilir. Aslında Amerika'da şirket kurmak gerçekten de zor değil. Doğru bir şekilde, profesyonel bir şekilde yardım alırsanız. Onun haricinde arkadaşlar, Amerika'da şirket kurduktan sonra tabii ki de her işte olduğu gibi, ticarette, e-ticarette olduğu gibi arkadaşlar, bu işe bir sermaye gerekiyor. Yani bu işe sermayesiz bir şekilde başlamak maalesef ki mümkün değil arkadaşlar. Çünkü markadan ürünleri alabilmek için sermaye ihtiyacımız var. Ticarette de maalesef ki böyle bir şey var. Yani örnek veriyorum, siz Amazon'la 10 senedir uğraşıyor olabilirsiniz. Amazon'u çok iyi biliyor olabilirsiniz. Fakat eğer ki büyük sermayeniz yoksa milyon dolarlar kazanamazsınız. Sadece tek başınıza bilgiyle. Danışmanlık, eğitim vesaire o işi full time yapanlar da var. Ben ona bir şey demiyorum ama ticaret arkadaşlar hem bilgi hem sermaye gerektiren bir şey. Peki ne kadarlık bir sermaye gerektiriyor diye soracak olursanız, İlk etapta bir klasik cevap vermem gerekiyor. Fakat bunu söylemem gerekiyor. Tabii ki de bu markadan markaya göre değişkenlik gösterir arkadaşlar. Yani bu işin bir sonu yok. Burada benim gördüğüm kadarıyla şirket kurulumu, eğitim vesaire bunların hiçbirini dahil etmeden bence minimum bir ürün almaya arkadaşlar 5000 dolarınızı ayırmanızı tavsiye ederim. Bu tutar kiminiz için yüksek gelebilir. Kiminiz için beklentiden daha düşük de gelebilir. Bunun farkındayım. Fakat arkadaşlar şu anki Türkiye'deki şartlardan dolayı dolar şu anda çok yüksek. Bunun farkındayım. Yani şu an Türkiye'de bırakın para biriktirmeyi, eğer borçlu değilseniz zaten bence çok büyük bir başarı. Hani bunun ben farkındayım. Fakat ben bugün burada sizlere Türkiye'deki ekonomik şartlara göre bütçe belirleyip Amerika'daki bir işe yönlendiremem. Çok büyük bir yanlış yapmış olurum. Uymuyor olabilir. Bütçenize örnek veriyorum, uymuyor olabilir. Bu çok doğal bir şey arkadaşlar. Belki de erteleyebilirsiniz. Belki 6 ay sonra başlarsınız. Belki bir sene sonra başlarsınız ama en azından yanlış bir şekilde başlamaktan daha iyidir. Benim burada arkadaşlar tecrübeme dayanarak söylüyorum tamamen ve bir parantez açıyorum. Bunun anlamı şu değildir. 5000 doların altında hiçbir markayla anlaşamazsınız demiyorum. Böyle bir şey demiyorum. Tabii ki de böyle bir şey mümkün. Fakat ben diğerleri gibi aradan böyle cımbızla çekip evet arkadaşlar 2000 dolarlık işte bir firma var bununla anlaşabilirsiniz diyemem. Çünkü arkadaşlar bunlar birer istisnadır veya sayıları çok azdır. Benim en azından birazcık daha genel bir tablo çizmem lazım ki sizlere yanıltıcı bir şey söylememiş olayım.
Benim bu işte gördüğüm minimum cebinizde 5000 dolarınızın olması gerekiyor ve ola ki bir markayla anlaştınız ve firmadan da örnek veriyorum 9000 dolar veya 12.000 dolarlık hani bir kendinize şey çıkarttınız. Yani benim bundan bu kadar almam gerekiyor, bundan bu kadar almam gerekiyor diye. Bence bir de hani markayla anlaşıldığı zaman ek bir takviye yapabilecek bir bütçenizin de olmasını tavsiye ederim. Bu iş 5000 dolarla da yapılır. Benim minimum gördüğüm rakam. Fakat 5000 dolarla başlamanızın şöyle bir dezavantajı olur. Örnek veriyorum, bir firma size geri döner. Firmanın bir ürünü zaten 200 dolardır. Ve firma çok iyi satıyordur. Karlılığı çok iyidir. İşte 200 dolar alıyorsunuz, 100 dolar kar ediyorsunuz vesaire. Sonra ne kadar minimum alman gerektiğini hesaplıyorsunuz rakiplerin stok sayısına bakarak. Örnek veriyorum 100 tane. Etti sana 20.000 dolar. Ne oldu şimdi? Burada benim sermayem olmadığı için bu firmayı bu sefer ben elemek zorunda kaldım. Bu yüzden sermayeniz ne kadar yüksek olursa bu işte, doğal olarak tabii ki markalarla anlaşma süreciniz arkadaşlar daha hızlı olabilir. Ben 5000 dolarla bir markayla anlaşan bir danışmanım da var. 25.000 dolarlık yatırım yapan bir firmaya danışmanım da vardı. Veya kendi hesaplarımda da keza aynı şekilde. Yani burada tamamen arkadaşlar bu yatırımın bir şey yok, seviyesi yok. Yatırımınız ne kadar güçlü olursa, sermayeniz ne kadar iyi olursa, markaları olumlu dönerse siz elemek zorunda kalmazsınız. Çünkü ben şuna da şahit oldum. Arkadaşlarımdan veya kendimden de. Marka çok iyi, MEB politikası var, o var, bu var, karlılığı iyi ama bende o kadar para yok. Ne oluyor? Her şey okey ama bende para olmadığı için arkadaşlar bu şekilde markayla ben anlaşamıyorum. Bundan dolayı arkadaşlar bu işte sermaye önemli bir arz etmektedir. Tabii ki şöyle bir şey var. Her iş modelinde arkadaşlar sermaye gerekiyor. Yani hani bu Wholesale iş modeline özgü bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Yani şu anda örnek veriyorum bir en kötü bir çiğ köfteci bile açsanız yine bir sermayenize gerekiyor ki emin olun bu 5000 dolardan çok daha fazla bir sermaye olacaktır. Hani burada benim düşüncem bu, tavsiye ettiğim sermaye ise 10-15 bin dolar bandında bir sermayeniz olursa arkadaşlar bu iş modelini daha iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi sermayenin bir üst sınırı yok. Ne kadar sermayeniz olursa o kadar iyi. Fakat benim tecrübelerime dayanarak arkadaşlar minimum 5000. Benim tavsiye ettiğim de arkadaşlar 10 ile 15 bin dolar arasında bir başlangıç sermayenizin olmasını tavsiye ediyorum. Ha, şu da olabilir. 15 bin dolarla başlamışsınızdır. Bir marka bulmuşsunuzdur. Markanın satışları çok iyi değildir ama yatırım yapılabilecek bir markadır. Yani satışa başlanabilecek bir markadır. 7 bin dolarlık alırsınız. Geri kalan 8 bin doları belki başka bir markaya kullanırsınız. Veya belki 15 bin dolar bütçeniz var.
Çok daha iyi bir markayla anlaşacaksınız. Belki 15.000 dolar bile yetersiz gelecek. Hani ben burada şu, hani aklınızda da şöyle bir şey kalmasın. Benim cebimde 15.000 dolar olursa benim anlaşamayacağım marka kalmaz değil. Her zaman olacak. Cebinizde 100.000 dolar olsa bile yine yetersiz kalacağım markalar illaki olacaktır. Yani bu iş arkadaşlar kısacası bana göre 5.000 dolar tabandan başlıyor. İstisnalar hariç tutuyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar yukarı doğru da çıkıyor. Şimdi bunun haricinde arkadaşlar sermayemiz var. Amerika'da şirketimizi de kurduk. Peki başka neler gerekiyor? Şimdi birincisi arkadaşlar muhakkak ki bir şirketinizin web sitesinin olmasını ben sizlere tavsiye ediyorum. Yani örnek veriyorum işte şirketiniz diyelim ki Özdoğan LLC diyelim. Sizin muhakkak ki özdoğanllc.com'lu bir web sitenizin olması gerekiyor. Bunun haricinde muhakkak ki arkadaşlar yine mail atacağınız firmalar arkadaşlar işte Atakan Özdoğan işte 96@gmail.com'lu mail adresleri değil. Outlook.com, hotmail.com değil. Muhakkak ki arkadaşlar şirketlere mail atarken profesyonel bir e-mail adresinden mail atmanız gerekiyor. Ve bu da sizin arkadaşlar geri dönüşüm oranlarınızı etkiliyor. Bunun haricinde yine sıkça sorulan sorulardan bir tanesi de şu olduğunu söyleyebilirim. Markaların anlaşırken İngilizce bilmek gerekiyor mu? Onlarla telefonla mı görüşüyoruz, maille mi görüşüyoruz, yüz yüze mi görüşüyoruz? Şimdi tabii ki de arkadaşlar İngilizce bilirsek daha da iyi bir şey. Bu kuşkusuz bir gerçek. Fakat bilinmeden de bu işin yapılabileceği arkadaşlar aşikar. Neden? Çünkü arkadaşlar markalarla mailleşerek iletişime geçiyoruz. En azından ilk yöntem olarak ve çoğunluk olarak. Hiçbir markayı tutup biz telefonla tek tek aramıyoruz veya tek tek Zoom görüşmesi yapmıyoruz. Telefonla görüşme, Zoom görüşmeleri İngilizce ne zaman olur? Markayla belki belirli bir yol kat edersiniz. Belki konuşulması gereken çok önemli detaylar vardır. O zaman belki telefondan veya Zoom'dan arkadaşlar bir görüntülü konuşma yaparak arkadaşlar bunu çözebilirsiniz. Bunun haricinde diyelim ki görüntülü konuşma yapmak durumunda kaldınız. Yine bunun çözümü çok basit. Bir tercüman sizin eşliğinizde telefon görüşmesi veya görüntülü görüşme arkadaşlar yapabilir.